Ejder Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta UHC Survival Games'in ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda kimsecikler yok. Şöyle bir değişiklik olsun diye kimse gelmesin dedim. Par 72 haritasındayız. Şöyle bir kaynak paketini değiştirmek istiyorum. Şöyle şu chest'ten itibaren chest'leri toplamak istiyorum. Şu oyunda başlasın artık yani. Kaçıncı denemem kim bilir bilmiyorum. Hep team olan adamlar tarafından öldürüldüm falan ya da clean up'a getirildim. Ama bu tur öyle olmasın inşallah. Bir yerde de kendime yanlışlıkla bot kill çakmıştım. Evet, doğru, blok kıramıyorduk. Abi adam neyse öldü. Abi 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 işte bu. Kaç. Kaç abi kaç abi kaç abi kaç abi kaç. İki kalp. Gapple var mı hiçbir fikrim yok. Okum da yokmuş ya. Abi Gapple 4 tane var, güzel. Güzel. Ben pantolonumuzu giyelim şöyle. Botla bir işimiz yok. Örsle işimiz yok. Örsle işimiz olmadığı için şunlarla da işimiz yok. Seninle de işim yok. Kafalardan belki elim olmadığı zamanlarda Golden Hat'i kafayla yaparız. UHC Survival Games'i oynamış adamım ama hiç video çekmiş adam değilim. Hiç videosunu çekmedim. Bugün ilk defa sizlerle birlikte çekiyorum.
Ve arkadaşlar sizinle bir şey söylemek istiyorum. Kanalımda öncelerden şöyle bir şey vardı. Benim eski küçüklük bir Nerf videom vardı. Onun linkini atıp atıp duruyorsunuz. Şu Fenerli şu video senin mi falan diyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yani arkadaşlar bunu yapmayın. Utanıyorum. Artık yani o derecedeyim. Utanıyorum kendimden. İçime kapanıyorum falan. Yani küçüklüğümde yaptığım video bu kadar kötü olabilir miydi hiç bilmiyorum. Şöyle şunları şöyle yapalım, güzel. Adam var. Abi ya. Şansa bak. Sinir. Arkadaşlar bendeki şansı gördünüz değil mi? Tam adama vuracağım. Adam atına eğri falan taktı, taktı gitti yani. Ben de böyle şanslar hep oluyor. Yani pek şaşırmadım bu konuda. Golden Head'i hep kafayla yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü yani elmayı da yeriz. Yemek olmadığı zamanlarda kafayı yiyemiyoruz ama elmayı yiyebiliyoruz. Golden Head'i elmadan da yapabiliyoruz, kafadan da yapabiliyoruz. O yüzden bence itemi kes, itemi kes, itemi kes. Nasıl dedim lan? Abi süper. Hiç adam yok mu ya? O atlı adamı hiç kesmek istemiyorum. Vuracağım, vuracağım. Sonra adam atıyla kaçacak falan. Yakalayamayacağım. Sinirim bozulacak falan. Yani hiç gerek yok. Ama Golden Head'lerde şöyle kötü bir durum var. İşte şu. Herkesin ayrı bir kafası var ya. Öyle teker teker böyle olmak zorunda. Kaç tane at var la burada? Yuh. İtem, item, item. Bir. İşime yarayacak bir şey var mı burada? Yok. Hop.
Normal yapıdan bir tane yiyeceğim abi. Canım tam fullensin. Falan. Şunu kapatalım da adam biri lavdan faydalanmasın falan. Abi hiç kimse mi yok ya? Map'te öyle takılıp dönüp duruyorum ya. Bari ben öldürmeyeyim, bir kişi daha ölsün yani. 60 saniye deathmatch. Şükür. Chest'lere gene baksam mı ki lan? Bence hiç bakmayayım. Adamlar şimdi büyülü diamond set, diamond kılıç olmuştur. O yüzden arkadaşlar benim işim muhtemelen bitti. Okum da yok. Yani arkadaşlar kısacası Allah rahmet eylesin. Oo. Son saniyelerde ok yapabilirim. Nasıl aklıma gelmedi ya? Ben mal mıyım? Son saniyelerde ok yapmak hiç aklıma gelmedi.
10 dakika dedin, 2 saat oldu. Başlamasam.
Evet arkadaşlar. Oha ya. Tahmin ettiğim gibi adamlar büyülü elmas set falan, büyülü yaylar. Abi. Abi o ne? Oha. Target'i de yedik. Target'i de yedik. Harika harika. Şunu da yiyeyim. Allah. Hop.
Abi benim bu adamlarla aramda işim bayağı zor. Büyük kavga var. Bir tanesi ölsün hemen clean up'a mı getirsem yoksa ben de X sincap yapma bana bunu. Oha oha. Vuruşunda bir gariplik var abi bunun. X sincap hacker olabilir. X sincap yendi ya. Yendi sincap yendi. İnsan hacker olunca ya. Abi kabul. Bilmiyorum abi yani. Hacker mıydı değil miydi bilmiyorum ama hacker'sa söyleyin abi. Hacker değilse de söyleyin. Bana hacker gibi geldi ve çarpılın bebekler. Bence X sincap yenecek ya. Oha. Hacker'ı kesti. Helal. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmişsiniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.